Prizma boyanıyor ve boyalı bu prizma 48 tane birim kübe bölünüyor. İki tane yüzü boyalı taraf isteniyor. Burada dikkat edecek şey şu, yan ayrıtlarda oluşan yerler, boyalı yerler, iki yüzü boyalı yerlerdir. Yalnız köşeler alınmayacak. İşte bunları birim kare diye sayarsak bu şekilde 20 tane küp elde edebiliriz. Cevap E. 30. soru bir benzerlik sorusu. Bunu herhalde arkadaşlarım çoğu çözmüştür diye düşünüyorum. Açılar karşılıklı yazılıp oran yazıldığı zaman 33. sorunun cevabı A şıkkıdır. 34. soru daha önce buna benzer bir soru yine çıkmıştı. Burada bir kare ve dikdörtgen var. Dikdörtgenin alanı veriliyor. Kare ve dikdörtgenin alanları birbirine eşit. Buradan kenarları kodlarsak, alanları eşitlediğimiz zaman, bir de bir Öklit bağıntısı yazarsak, iki denklemi ortak çözdüğümüz zaman 34. sorunun cevabı C şıkkı oluyor. 35. soru bir çizim sorusu. Bir öğretmen tahtada bir uygulamalı bir soru yapıyor. İşte 8 santimlik bir AB doğrusu. Aslında bu soru çok güzel bir soru. Yani tam öğrencilerin kalem kağıtla bu tür şekilleri çizmesi gerektiğini gösteren bir soru. Buradan yarıçapı 5 birim olan iki tane yay çiziliyor. Bu yayı çizerseniz bir eşkenar dörtgen elde ediyoruz. Bu eşkenar dörtgenin bildiğiniz gibi köşegenleri dik kesişiyor. Bunların bir ortak kiriş ve bir diğer köşegeni, biri 8 birim, biri 6 birim. Buradan bu eşkenar dörtgenin alanı yazılırsa buradan da 24 birim kare çıkıyor. Cevap B şıkkı. 36. soru yine bir düzenek sorusu gibi. Bu ortaokuldaki fraktal diye bir konu var. Aslında onu da içeren bir soruya benziyor. Altıgenler çizilmiş. Bu altıgenlerin içinde yarım altıgenler var. Bir de paralel kenarlar var. Bunları birbirlerine tamamlarsak işte birinde 3, diğerinde 3, bir tane de 4 tane altıgen elde ediyoruz. Bunları sayarsak her biri bir birim kare olduğu için altıgenlerin toplam alanı 10 birim kare ediyor. Cevap C.